Merhaba sayın Beyin Envanteri izleyenlere. Bundan böyle Beyin Envanteri kurumu da, bu da bir şekilde bir teşkilat. Tarafımızdan izlenecek, dinlenecek, gerektiğinde araştırılacak ve kesinlikle üzerine gidilecektir. Şimdi biz bunu zamanında anlattık. 1984, George Orwell. Yapmadığımız şey değil. MBS falan her tarafa koyduğumuz şey. Artık buna uyanın. Bundan sonra küfürlü konuşma, şakayla karışık, olmayacak yerlere laf sokma, ima etme, düşünme, kafadan yanlış şeyler geçirme, şaka, espri, tiyatro, sinema, müzik, heykel, seramik, yemek, akordeon, akordeon. <laughs> Kusura bakmayın. Arada kafa gidiyor. Geliyor gidiyor. Bundan böyle karda yürüyüp izini belli etmeyeni de bulacağım. Kara basma iz olur.
Kara basma iz olur.
<laughs> Delilerden sen anlarsın konuşun.